Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. M beş Prime, M beş Savunma ve Strateji'nin bu yayınında yine sizlerle beraberiz. Naçizane düşünce ve fikirlerimizi sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Ben Ardan Zentürk, M beş Savunma ve Strateji Genel Yayın Yönetmeniyim. Ve bu çerçevede baktığım zaman bugün medyaya yansıyan Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar'ın bir açıklaması dikkatimi çekti. Selçuk Bayraktar önemli bir mühendisimiz ee, ve e, Baykar grubu gerçekten Türkiye'de özellikle robot sistemler ve e, SİHA'lar, İHA'lar, yani insansız hava araçları konusunda yirmi yıllık büyük bir maceranın ismi olarak dikkat çekiyorlar. Sabırla ve büyük bir çabayla geldiler buraya ve e, vardıkları noktada Türkiye açısından çok önemli bir stratejik sıçramayı sağlattı. Özellikle T B üç ve Kızıl Elma'nın yaşama geçmesiyle beraber, seri üretimiyle beraber e, daha da büyük bir e, rahatlama yaşayacağız savunma sanayimizde. Şimdi aynı zamanda iyi bir mühendis olan bu genç e, insanımız Teknofest'in de e, kurucusu ve sürdürücüsü. Çok desteklediğim bir kavram Teknofest. Çünkü gençlerimize yeni bir umut, yeni bir ışık açıyor. Yani e, yirmi birinci yüzyılın genç kuşaklarına teknoloji ve bilimle beraber memleketi nereye götürebileceklerini anlatmaya çalışıyor. O yüzden Teknofest'in yirmi beş alandaki e, düzenlenen teknoloji yarışmaları Antalya'da devam ederken tabii o da orada. Yani Selçuk Bayraktar şu açıklamayı yaptı. Bunun yanında büyük bir özgüven kazanmasını sağlamaktı amacımız. Çünkü bu alanlarda öğrenilmiş bir çaresizlik olduğunu söyleyebilirdik. Yani bu atılımlar ve milli ve yerli teknoloji e, gelişmeleri ve sanayinin öncesinde diyor, e, öğrenilmiş bir çaresizlik olduğunu söyleyebilirdik. Şu anda dünyaya damgasını vuracak eserlerimizle, özellikle savunma sanayisinde yapılan atılımlarla bir anlamda bu yıkılmış oldu. Sadece savunma sanayisinde değil, çok daha geniş bir spektrumda milli teknoloji hamlesinin ideali olan tam bağımsız müreffeh Türkiye hedefiyle yansımalarımızı geniş bir yelpazede düzenlemeye başladık dedi. Güzel laflar bunlar, şeyler değil. Ve e, Bundan yirmi sene önceye döndüğümüzde Türkiye yüzde seksen beş oranında dışarıya bağımlı bir ülkeydi. Şu an ise çok yüksek yerlilik oranıyla SİHA'larımızda bu yüzde doksanın üzerinde, diğer alanlarda yüzde altmış yetmişlerde ki çok iyi bir rakamdır savunma sanayinde biliyorsunuz. Şekilde neredeyse bize ambargo uygulanan her ürünün öncelikle muadili, sonrasında daha iyisini yapan bir savunma ekosistemi var. Bütün bu cümlelerin altına imzayı atarım. Ve bu ekosistemin, savunma ekosisteminin yapılanmasında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın özel bir ilgi ve alakası olduğunu da hepimiz biliyoruz. Ama e, bu sözünü ettiği ve bir dönem için geçerli olan öğrenilmiş çaresizlik konusu önemlidir. Bir daha Türkiye'nin sadece savunma sanayinde değil, yaşamın bütün alanlarında bu tür bir çaresizlikle karşılaşmaması için bunun sebep ve sonuçlarını iyi tespit etmemiz lazım. Esasında bu cumhuriyet öyle kolay bir cumhuriyet olarak kurulmadı. Çok zorlu bir mücadeleyle Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde dedelerimizin kuşağı, benim dedelerimin kuşağı, e, inanılmaz bir mücadeleyle bu cumhuriyeti kurdular. Fakat bu cumhuriyeti kuran akıl, Mustafa Kemal Atatürk ve kadro arkadaşları esasında sanayi devrimi sonrasında yaşanılan bütün olayların Osmanlı'ya yansımamasının ve bu yansımayışın getirdiği zorluk ve yıkımların ne olduğunu bilerek davranıyorlardı. Anafartalar kahramanıdır Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Doğru. Winston Churchill'e göre Chamberlain'le yaptığı o tartışma sırasında, meşhur parlamentodaki tartışma sırasında şöyle demişti Winston Churchill Çanakkale Harbi için. Benim kurmaylarım her şeyi en iyi şekilde planlamışlardı. Planlamamızda hiçbir sorun yoktu ve her şey iyi gidecekti ama asırlarca ender bulunan bir komutanla karşılaştık. Yani Mustafa Kemal esasında orada kahramanlık öyküleri yazarken başka bir şey daha yaşamış bir komutandı. O da Almanya'dan yola çıkan silah ve mühimmatın neden bir türlü Bulgaristan'ı hızlı geçip de Sirkeci'ye varamadığını soran bir adamdı. Çünkü eğer bir savaşta sizin yerli ve milli imkanlarınız sizi ayakta tutmaya yetmiyorsa o zaman bugünkü Ukrayna'nın durumuna düşmüşsünüz demektir. Bunu yaşadı Mustafa Kemal.
Ve bu e, yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki Kocatepe'de böyle düşünerek o harekatı başlattığında üç yıl içinde bin dokuz yüz on dokuz bin dokuz yüz yirmi iki arasında üç yıl içinde ilk defa silah gücü anlamında Yunan ordusuyla eşitti. Bunu da kendi üretimimiz bazı silahlar vardı tabii Osmanlı'nın ama esas olarak güçlü bir savunma sanayi, güçlü bir silah sanayi olan Rusya'ya ve Sovyetler Birliği'nin ilk lideri Lenin'e borçluyduk. O yüzden bakın Gölcük Tersanesi'ni Yavuz Zırhlısı'nın tamiri maksadıyla bin dokuz yüz yirmi beşte hayata geçiriyor. Bugün göz bebeğimiz olan o Gölcük Tersanesi'ni. beş e, Nuri Kil e, savunma sanayinin ilk büyük fabrikası bin dokuz yüz yirmi beş. Cumhuriyet'in ikinci yılı arkadaşlar. İstanbul Haliç Şakir Zümre Silah Cephane Fabrikası. Bulgar e, teknik adamlarla başlıyoruz. bin dokuz yüz otuz Cumhuriyet'in yedinci yılında tamamı Türk teknik ekiple e, faaliyetini sürdüren bir şey. Bombalar üretiyoruz. Türk Hava Kuvvetleri'nin ilk bombalarını Şakir Zümre üretiyor. Nuri Killigil, anlatmama gerek var mı? İnanılmaz bir kahramanlık öyküsünün e, ismi. Geliyor, silah sanayini kuruyor. Arap ülkelerine silah satacak düzeye geliyor ve belki de o yüzden bin dokuz yüz kırk sekiz yılında kurulmuş olan İsrail'in hışmına uğruyor ve Sütlüce'deki fabrikasının patlaması sonucunda şehit olup gidiyor. Nuri Demirağ, Vecihi Hürkuş, bütün bunları anlatmama gerek yok. Havacılık, havacılık endüstrisi. Türkiye Cumhuriyeti kuruluşunun onuncu yılında İrlanda, Finlandiya, İsveç'e uçak ihraç etmiş bir ülkedir. Peki ne oldu bize? İşte İsmet Paşa'nın İkinci Dünya Harbi'nin sonunda yaşamakta olduğu Amerika'nın o büyük zaferin çerçevesinde Amerika Birleşik Devletleri ile imzaladığı bin dokuz yüz kırk yedi yılındaki ikili savunma işbirliği anlaşması, devamında meşhur Kore Savaşı'mız, devamında bin dokuz yüz elli ikide NATO. Bizi öğrenilmiş çaresizliğe iten o süreçtir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yerli ve milli savunma sanayi özlemi ve kararlılığını Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen hazır silahlarla değiştiren bir beyin yapısı nedeniyle biz Selçuk Bayraktar'ın sözünü ettiği o öğrenilmiş çaresizliğe düştük.
Ve yine, yine kendilerine de teşekkür ediyoruz. Hem Rum Yunan lobisine hem onlarla beraber çalışıp o işi yapan genç senatör, bugünün yaşlı başkanı Joe Biden'a. beş Şubat bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Kıbrıs Barış Harekatı ve haşhaş sorunu nedeniyle Amerika Birleşik Devletleri'nin o ambargosu, silah ambargosu devreye girmeseydi biz hala o çaresizliği devam ettiriyor olabilirdik. Selçuk Bayraktar'a da şu naçizane bazı şeyleri hatırlatmak isterim. Makine kimya endüstrisi bu ülkede hala devam ediyor. bin dokuz yüz elli yılında kurulmuştur. TUSAŞ, göz bebeğimiz, bugün Ankaları, şunları bunları yapan, yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz yetmiş üçte kurulmuş ama take off position dediğimiz, yani yükseliş sürecine bin dokuz yüz seksen dört yılında başlamıştır. Havelsan, sanal ortam ve elektronik haberleşme, Havelsan bin dokuz yüz seksen ikide kurulmuştur. Roketsan bin dokuz yüz seksen sekizde kurulmuştur. Yani Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri ile bin dokuz yüz kırk yedide yapılan o ikili savunma işbirliği anlaşması, devamında NATO üyeliği bin dokuz yüz yetmiş beş yılı Amerikan silah ambargosuna kadar bir öğrenilmiş çaresizlik biriktirmiştir. Ama e, Amerikalıların kendi bacaklarına Yunan-Rum lobisinin de etkisiyle sıkmaları sonucu Türkiye bir e, yeniden yapılanma ve milli yerli sanayisini güçlendirme kararlılığına yönelmiştir. Ve bu çerçevede Türkiye'nin son yirmi yılı, yine Sezar'ın hakkını Sezar'a vereceğim, Türkiye'nin son yirmi yılı bir başarı öyküsüdür. Ve artık bunları bilerek Türk milletinin ve Türk gençliğinin yeniden çaresiz kalmaması dileğiyle. Hoşça kalın.